Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mine Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Mine Survivor çok iyi şeyler yapacağız. Arkadaşlar benim bir tane dünyam var. Ben burada oynuyordum. Şimdi bir dakika bir şey yapacağım arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen dünyama girelim. Böyle bir tane ev yaptım. Küçük bir tane. Arkadaşlar benim evim böyle bir yer. Böyle eşyalarım var biraz. Dur şunu hatta ben alayım. Susuzluğum ve açlığım var. Şunu şöyle koyayım da. Aa, domuz. Ah. Arkadaşlar benim bir tane savunma eşyam vardı da. Domuz avladık ya. Domuz avladım ilk dakikadan. Tamam da şimdi de akşam oldu. Ya kapı. Kapatalım şu kapıyı. Bir tane tahta kılıcım var. Hemen gidelim. Aha geldi. Yaratık. Bu köstebeğe benziyor. Çok fazla arkadaşlar. Yani köstebek olabilir, bu köstebeğe benziyor. Şu tornavidayla şuraları tamir edelim, bir canı fullensin. Arkadaşlar bu tornavida çok iyi işe yarıyor. Eskiden ne işe yaradığını ben bilmiyordum ama öğrendim, böyle gösterdi bana. Böyle şey yapıyorsunuz bununla. Böyle hani bu şeylerin canı gidiyor ya, bunlara bir dokunuyorsunuz sonra canları geri geliyor. Allah. Ateş. Arkadaşlar susuzluğum ve açlığım var yalnız burada. He, yemeği çiğ etim var birkaç tane. Dur. Dur. Dur dur. He. Şu etlerin hepsini kızartalım, bir yemem lazım. Nam. Sabah olsun şey yapacağım. Dur, tuvalete girmek gerekiyor. Çıktım. Şunları silelim. He, hemen sabah oldu. Şimdi işlerimizi halledelim. Buraya bir sürü ağaç çekmiştim. Şunları ben bir kırayım. Şunları alalım arkadaşlar. Şimdi hemen şunları bir kıralım. Hayvan koyacaktım buraya da kapıyı kırdı kaçtı. Hayvan.
Aa, sandık gelmiş buraya. Bir kıralım, içinden değerli şeyler çıkabilir. Oo, kömür ve... Ay susamıştı bu. Dur. Dur dur. Hemen gidelim. Dur. Şurayı kapıyı kapatalım. Dur ya, açık kalsın. Hiçbir şey giremez zaten. Heh. Şunu bir alalım. Şunu şunun yerine değiştirelim. İçelim şu suyu. Tekrar şey yapmam gerekiyor. Aa, geyik var. Ama ona dokunmayacağım. Ay yanlış şeye dokundum. He, şuna hemen yapalım. Son bir tane daha içersek tamam galiba. Aa, tavuk. Ya benim makine de her şeyi ateş ediyor yalnız ha. Arkadaşlar içelim şu suyu. Heh, tamam. Şimdi buraya şey, ağaçlar büyümüş. Burada en son arkadaşlar bakın şu taşlar var ya, sakın bir şey yapmayın bunları arkadaşlar. Aa, kristal. Sakın bir şey yapmayın, sonra arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Böyle şey oluyor. Oradan hayalet çıkıyor, ona bir şey de yapamıyorsunuz, sizi öldürüyor. Bakmıştım ben bir kere, kırayım ne olacak ya dedim. Baktım, bir baktım hayalet çıktı içinden. O zaman başka bir hayatta kalmamdaydım ben. Şu kristali bir kırayım, içinden değerli bir şey çıkabilir. Arkadaşlar bu arada isteyenler bunu oynayabilir. Ücretsiz bir oyun. Arkadaş buna ne kırılmaz şeymiş. Kesin bunu kırana kadar ben akşam olur, hiçbir şey de yapamam. Aha kırdım. Aha iki kristal geldi. Abi burada bir yerde elma ağaçları falan görmüştüm ama. Nerede ki? Yoksa hayvan mı avlamam lazım direkt benim? Aha örümcek. Örümcekten et çıkıyordu ama. Dur sanırım. Aha bir sürü hayvan var. Bunları avlayalım. Çünkü yiyecek yemem lazım. Aa. Aa, domuz saldırıyor.
Ay canım azaldı. Neyse. Avladım. Şurada örümcek var. Of, bayağı bir can götürebiliyor. Aa, burada da varmış ama saldırmayacağım buna. Tabii kızarmış etim var. Yiyeyim şunu. Aa, sincap avlayalım. Aa, sincapı avladım. Dur ev kısmına gideyim. Arkadaşlar eve gitmek için çadır inşa etmeniz gerekiyor. Çadırda dur neyden yapılıyordu? Bir tane ipti galiba, bir de şeydendi. Deriden bir tane. Ha bak şunlardan. He, iki tahtadan yap. Eyvah. İşleri yapayım derken hava karardı. Aha. Lan. Arkadaş. Abu! Arkadaşlar dev canavar geldi. Ana. Arkadaşlar bu nadir geliyor. Bir de bu kapıları açıp girebiliyor arkadaşlar. Çok akıllı bir yaratık o. Görmüştüm bir kere. Ama şunlar akılsız. Bunlar duvarı kırıp çıkabiliyor, girebiliyor. Ay geyik geldi. Bak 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 bak. Öl, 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 öl. Arkadaş. Burayı tamir etmemiz lazım acil. Tamir ettim. Bir dakika şuraya bir tane eşya koyalım. Dur şunları bir kızartalım ilk önce. Kızar. Allah. Arkadaşlar şu geyik var ya arkadaşlar, hani ona saldırmayın, o da size saldırıyor çünkü. Ama boynuzsuz olanlar saldırmıyor.
İyi çekmiyor buradan ya.
Arkadaşlar pardon. Aha. Onu şey yapmamız lazım arkadaşlar. Dur öldürelim hemen onu. Heh, sabah oldu. Evet. Kaldığımız yerden devam edebiliriz arkadaşlar. Uuu. Geyiğe bak be, ne büyük. Dur. Dur dur. Şimdi şu öbürlerini bir tamir edelim. Tamir ol. Ay tamir ol diyeyim. Tamir <laughs> edeceğim. Al al. Tamir edelim şunları. Allah örümcek zannettim geyiği. Sen de ol. İyi. Burada elmas var. Tavuk var. Arkadaşlar onların yumurtasını burada kızartabiliyorsunuz. Yapayım. Bir dakika dur yapacağım. Al tavuğa vurdu. Arkadaş inşallah geyiğe vurmaz ha. Gelir mahveder beni geyik burada. Yumurtaları haşlanmış yumurtaya çevirdim. Fazla açlık veremiyor ama. Dur, üf, kafam karıştı. Su içecektim ben.
İçelim şu suyumuzu. Tekrar su. Allah. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayanlar için bir fikir vereyim arkadaşlar. Fikir şu arkadaşlar, su olan bir yere evinizi yapmanız lazım. O zaman şey, ama su olmayan bir yere ev yapacaksınız arkadaşlar, mutlaka çadır yapmanız gerekiyor. Çünkü evinizi bulamayabilirsiniz. Mutlaka yani çadır yapın. Burada neler var? Aa, elma. Elma ağacı. Buradan elma çıkartabilirim galiba. İşte. Aa, fidan da çıktı. Onu ekelim. Arkadaşlar bir sürü de eşyam var. Kaçıncı gece day, yani gün, he, gün 8. Şimdi şuraya elma ağacının fidanını. Aa, iki tane varmış. Fidanları şöyle dikelim. Şunu da yiyelim. Arkadaşlar videomuz da bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.